Tarihi olaylar ve karakterleri kurgulanmış bir dünya ile harmanlayan Kuruluş Orhan, izleyiciye her hafta doyumsuz bir seyir zevki yaşatıyor. Bu hafta Dizi TV'de son zamanların en merak uyandıran karakterlerinden Prenses Asporça'ya hayat veren Alina Boz'la Bozdağ Yapım'ın gerçekleştirdiği röportajda karşınızdayız. Güzel Yıldız'a dev prodüksiyonla ilgili sorulan öncelikli soru, sete ilk adım attığında neler hissettiği.
Benim için çok hızlı bir başlangıç oldu tabii ama daha önce çalıştığım oyuncularla tekrar bir araya gelmek ve daha önce çalıştığım yapım şirketiyle bir arada olmak beni çok rahatlattı.
Kayının yeni mülkü Armodies Kalesi'ne hoş geldin Prenses Asporça.
Orhan dedikleri keçi çobanı sen misin?
Sen ve ardındakiler sizi güdecek bir çoban mı lazım?
Bırak küstahlığı. Arkamdaki orduyu gördün. Eğer haddini bilmezsen sana yapabileceklerimi kendin düşün.
Hodri meydan. Görelim ne yapacağını.
Eğer derhal bana babamı teslim etmezsen seni bu aldım dediğin kaleye gömerim.
Eğer bir daha beni askerlerinle tehdit edersen bu surların ardına bir sur da senin askerlerinin cesetlerinden örerim bilesin.
Bu pusu, bu kan, bu savaş hepsi senin yüzünden. Beni de babam gibi esir etmene izin vermeyeceğim Orhan.
Bu kanı akıtan sizsiniz. Ben babanı kurtardım. Şimdi de seni kurtarırım.
Beni kurtarmak senin haddine değil.
Haddimin hududunu bilseydin tek kelime edemezdin prenses.
Bakalım Prenses Asporça karakteri Alina Boz için nasıl bir deneyim olmuş?
Karakter analizini ve senaryoyu ilk okuduğumda zaten Asporça'nın ne kadar güçlü, dediğim dedik bir karakter olduğunu gördüm ve bu beni çok etkiledi. Tabii burası başka bir dünya. Ben de ilk defa böyle kıyafetlerle at üstünde böyle bir işin içinde yer alıyorum. O yüzden heyecanlıydı ama çok da keyifliydi ve hala keyifli olmaya devam ediyor tabii ki. Holofira.
Nilüfer Hatun. Hatunum.
Adını değiştirmesi iyi olmuş. Konstantinopol'de pek bir nefretle anılırdı. Soylu bir tekfurun kızı iken bir keçi çobanının oğluyla evlenen birisi bu ismi taşıyamazdı zaten.
O keçi çobanı dediğiniz yaşınızın misli tekfur sürdü bu uçlardan.
Oldukça renkli bir karakter olan Prenses Asporça ile Alina Boz'un benzer yönlerinin olup olmadığı da merak edilenler arasında.
Çok güçlü, bağımsız, dediğim dedik olan bir karakter ve hayatla bir mücadelesi var. Bu kısımlarını kendimle biraz benzettim aslında. Beni burada tutamazsın Orhan Bey.
Yetti gayrı. Hiçbir yere gitmeyeceksin. Misafirimsin, esirin olmaya zorlama kendini. Burası aciz babanın seni şımarttığı saray değildir.
Başka bir isteğiniz olursa bacılar getirecek. Afiyet olsun.
Hiçbir şey istemiyorum ben sizden.
Acaba tarihi bir projede yer almak güzel oyuncuya nasıl hissettirdi dersiniz? Gelin kendisinden öğrenelim.
Yani bir oyuncu olarak çok geniş yelpazesi olan bir yer burası. Ayrıca tarih anlamında da kendime çok kattığım ve yeni öğrendiğim bir sürü şey oldu. Ata biniyorum şu an, kılıç eğitimleri alıyorum. Bunlar benim için yeni deneyimler. Bir yandan da tabii bu kadar büyük yapımlı dönem ve tarihi işlerin yapılması ve bunu yaparken de özveriyle ve güzel yapan şirketlerle bir arada çalışmak da çok keyifli. Dolayısıyla yani hem bir oyuncu olarak beni çok motive etti ve doldurdu diyebilirim. Hem de Alina olarak farklı bir deneyimin içindeyim.
Mabetçiler. Mabet şövalyeleri, askerler! Tanrım bizi korusun. Onlara boyun eğmeyeceğim.
Ve herkesin en merak ettiği konu, Orhan Bey'le olan konumu, Nilüfer Hatun'la Yıldız'ının barışmaması, İmparator babası ve Mabet Şövalyelerinin tüm planlarının ortasında Asporça cephesinde bakalım izleyiciyi neler bekliyor?
Bence Orhan'la birlikte hem bir arada sürdürdükleri bir mücadele olacak hem de çok didişecekler gibi görünüyor. Benim için de sürpriz olacak ama gidişat bu yönde.
Son olarak Güzel Yıldız kendisiyle yapılan röportajda Kuruluş Orhan izleyicilerine bir de mesaj veriyor.
Hem Asporça'nın hikayesini hem de hikayemizi zevkle izlemelerini diliyorum.